Evet, merhabalar, hoş geldiniz değerli öğrencilerim. Bugün size e, basit kültür ortamı e, nasıl hazırlanır onları anlatacağım. E, şimdi öncelikle malzemeleri size tanıtayım. Öncelikle e, normal durgun bir sudan e, ne yapacağız? Bir örnek alacağız. E, bu gördüğünüz gibi rengi değişik. Hani normal çeşme suyu olmuyor evlerde kullandığımız. Çünkü onların içinde klor ve temizleyiciler olduğu için E, onlardan e, mikroskobik canlıları üretmemiz o yüzden zor olduğu için durgun sulardan alıyoruz basit kültür ortam suyunu. Daha sonra e, bir tane kavanozumuz olacak. Bir tane şeffaf cam kavanozumuz. Taş kullanacağız. Birazdan göreceksiniz ne için işe yaradığını. Birazcık kuru saman otları kullanacağız. Kurumuş yaprakları kullanacağız. Bir de e, muz kabuğu kullanacağız. Görüyorsunuz. Tabii bu ne kadar siyah olursa o kadar daha iyi olacaktır. Daha erken suda e, çözünecektir. Öyle diyelim. E, muz kabuğu yerine elma, elma kabuğu da kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi başlayalım. Öncelikle kavanozuma, kavanozumuza bir miktar ne yapacağız? Göl suyu veya durgun sudan birazcık bırakacağız. Evet, izleyebilirsiniz yavaş yavaş. Evet. Hemen hemen yarısına gelecek miktarda ne yapıyoruz? Göl suyumuzu bırakıyoruz veya durgun suyumuzu bırakıyoruz. Daha sonra yavaş yavaş öncelikle kuru yaprakları, ağaçların kuru yapraklarını ne yapacağım? İçinde küçük küçük kıracağım, içine atacağım. Evet. Parçalıyoruz. Küçük küçük yapmamızın sebebi çözünmenin daha hızlı olması sebebiyle. Evet. Evet. Daha sonra muz kabuklarımızı alıyorum. Onları da küçük küçük böyle kırıyorum. Şöyle. Biraz daha yaparsam yeterli olacaktır. Hepsini kullanmayabiliriz. Evet. Evet. Daha sonra arkadaşlar e, samanlarımızı yani kuru otlarımızı da ne yapıyoruz? İçine bırakıyoruz. Bunları da bırakalım.
Şöyle. Arkadaşlar en son ise e, taşımızı e, koyacağız. Çünkü onları dibe çöktürmesini, suyun üzerinde herhangi bir e, e, hareketlilik sirkülasyonunu önlemek için sabitleyici olarak taşı kullanacağım. Şöyle dikkat edin. Şöyle bastıracağım. Evet. Şimdi arkadaşlar ağzını kapatacağız. Güneş, güneş olmayan bir yerde iki hafta boyunca bunu bekleteceğiz. Daha sonra mikroskopta e, bir mikroskopik canlılarımızı inceleyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu malzemeleri de saydığım baştaki malzemeleri de sizden isteyeceğim. Bu okul, bunu, bu deneyimizi okulda beraber yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.